Zehirleniyoruz. Avrupa, Amerika'da mesela şimdi restoran, lokantalarda sofra tuzu kaldırıldı, yasaklandı.
Evet.
Çok çok tehlikeli. Damar sertliğine sebep olur, asidoza sebep olur, ödeme sebep olur. Himalaya tuzu ise damar sertliğini önler, asidozu önler, ödeme önler. Çünkü bunun içerisinde bir insan bünyesinin ihtiyacı olan her şey var. Bazıları da diyor ki ya sofra tuzuna veya Himalaya tuzuna ne gerek var? Tuzsuz beslenelim. Tuzsuz da beslenemezsiniz.
O da mı sakıncalı?
Sakıncalı. Neden?
Neden?
Çünkü beynimizin %80'i tuzlu su.
Hmm.
Beynimiz tuzlu sudan oluşuyor. Yani tuz olmasa ne olur? Beyin çalışmaz. Ya Allah geriye.
Eyvah. O zaman tamam tuz diyoruz ama Himalaya tuzu.
Şimdi ana rahminde cenin rahim içerisindeki sıvı tuzlu sudan oluşur. Eğer ki tuzlu su olmasa ana rahminde cenin mikroplara karşı kendini koruyacak hali yok, ölür. Yani zehirlenir, ölür. Birçok doğum vakalarında erken ölüm vesaire düşük yapmalarda tuz dengesizliğinden kaynaklanıyor rahimde. Yani insan beyni eğer ki bir anne, hamile bir anne tuzsuz beslenirse Allah korusun çocuğu gerizekalı olabilir. Küçük çocuklar tuzsuz beslenirse gelişimi yavaşlar, engel olur.
Aa, bu kadar önemli.
Ama normal tuz değil. Himalaya tuzu veyahut da Himalaya tuzu bulamıyorsa kişi Çankırı tuzu.
Hı hı. Himalaya tuzu.
Çankırı tuzu 42 çeşit mineral içerir, ikinci kalite bunun yanında, yani onun yerine bunu da kullan, bunun yerine onu kullanabilir.
Peki bulunması zor mu yani her yerde bulunuyor değil mi?
Hayır, hayır, her yerde bulunur.
Hı hı.
Biz de bulunduruyoruz.
Hı hı.
Bu da Himalaya tuzundan ikinci kalite Himalaya tuzundan elde edilen tuz lambası ampulü var. Yaktığınızda elektromanyetik iyonlar yayar yavaş yavaş. Nasıl ki cep telefonuyla konuşuyorsunuz, ne yayıyor? Elektromanyetik negatif dalga yayıyor.
Evet.
Beyine zarar veriyor, kulağa zarar veriyor. Cep telefonu veya monitörle çalışıyorsunuz, televizyonu seyrediyorsunuz, her şey negatif bir iyon yayıyor ve zarar veriyor bize. Bu da doğada her şey, canlı cansız her şeyin bir elektromanyetik dalgası var. Bunun yaymış olduğu elektromanyetik dalga ise pozitif. Cep telefonunun, monitörün, bilgisayarın, televizyonun yan etkileri minimuma düşürüyor, negatifleştiriyor. Bu nedenle her evde mutlaka bir tuz lambası bulundurmak, yatak odasında en azından bir de oturma odasında bulundurmakta fayda var.
Allah Allah, çok enteresan.
Oturma odası, yatak odasında. Evet, çok çok önemli.
Yani yakarak o şekilde faydasını görüyoruz. Lamba gibi. Ama baktığınız zaman içeriği farklı.
Bu lambayı yaktığınızda içerisindeki iyonlaşma hızlanıyor.
Hmm.
Yani biraz daha fazla iyon yayıyor. Ya yakmak şart değil lambayı, yakmak şart değil. Yakmadan da olur.
Hı hı.
Mesela benim ofisimde çok büyük bir tuz lambası var, şu kadar.
Hı hı.
Eğer daha da büyük bir tane değil de 9-10 tane olursa bu sefer baş ağrısı yapar. Çok fazla iyon nedeniyle.
Hı hı.
Yani bir tane büyük yeter. Yani sürekli çalışıyorsa, sürekli çalıştığı ofiste bir kişinin bundan daha büyük bir lamba olması şart.
Ah, çok çarpıcı.
Yani bulunmasında
Çok.